Selamünaleyküm dostlar, iyi akşamlar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Son haberlerle karşınızdayız. Bu video birazcık kısa olacak. Öncelikle Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar basın açıklaması yapıyor. Kendisi dostlar 1000 konut bağışladıklarını açıkladı. Bayraktar sosyal medya hesabından basın açıklaması yaparken konut seferberliğinin başlatıldığını duyuruyor. Baykar olarak AFAD'la koordineli olarak 1000 konut bağışlıyoruz açıklaması yapıldı. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Yine Amerika Birleşik Devletleri gemilerinin bilindiği gibi İspanyol ve İtalyan gemileri gibi Türkiye'ye gelmesi beklenirken birkaç gündür Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisi USS George Bush Türkiye'nin dibinde Meis Adası yani Kızılhisar Adası'nın güneyinde beklerken Amerika Birleşik Devletleri'nin lojistik destek gemisi USS Hershel Woody Williams da bugün itibariyle dostlar İskenderun Körfezi'nden sonra Girit Adası'nın doğusuna doğru gitmiş durumda. Yani geminin muhtemelen Türkiye'ye gelmesi iptal olmuş durumda. ABD uçak gemisi USS George Bush'un uçuş operasyonları gerçekleştirdiği bölgenin hemen yakınından geçiyor. Gemiler arası bir transfer yapılmamış durumda. Bu notu da düşelim. Bu fotoğrafın Kızılhisar Adası'ndan çekildiği de ifade ediliyor. Yine bunun dışında Türk Hava Yolları resmi açıklama yaparken Katar'dan yapılan 46 ton insani yardımın Adana'ya taşındığı duyuruldu. Katar'dan bir yolcu, diğeri kargo uçağıyla toplamda 46 ton yardım malzemesinin bugün Doha'dan doğrudan uçakla Adana'ya geldiği duyuruldu. Battaniye, kıyafet, ilaç, hijyen malzemesi ve bebek mamalarının olduğu notu düşülürken deneyimli İspanyol kurtarma ekibi basın açıklaması yapıyor. Bu çok daha büyük bir deprem değerlendirmesi yapıldı. Ekibin lideri Soto konuşuyor. Açıklaması şu şekilde: çok güçlü, çok şiddetli bir deprem. Meksika, Nepal ve birkaç ülkede daha çalıştım ama bu onlar gibi değil açıklamasını yapıyor. Bangladeş'e gidiyoruz. Bangladeşler asrın felaketi olarak değerlendirilen deprem için yardımlara devam ediyor. Binlerce Bangladeşli zor durumlarına rağmen Türkiye'ye yardım yollarken bu yardımların uçağa yüklenerek Türkiye'ye getirildiği duyuruldu. Yeni bir görüntü paylaşılmış. Birleşik Arap Emirlikleri'de dostlar deprem için C-17 askeri kargo uçağıyla çadır ve yardım malzemelerini bugün itibariyle bir kez daha Adana 10. Tanker Üs Komutanlığı'na getirmiş durumda. Böylelikle Birleşik Arap Emirlikleri şu ana kadar dostlar en az 20 uçakla gelmiş durumda. Böylelikle Birleşik Arap Emirlikleri tıpkı Suudi Arabistan gibi Türkiye'ye hava köprüsü kurmaya devam ediyor. Felaketin hemen ardından da 97 ton gıda yardımı ve 20 ton tıbbi yardım yollanmıştı. Bunu da hatırlatalım. 696 özel çadır ve barınak da gelmişti. En son sevk edilen yardımda Birleşik Arap Emirlikleri C-17 askeri kargo uçağıyla çadır ve insani yardım malzemelerinin geldiği haberi paylaşılmış.
Lübnan'da dostlar terör örgütü Hizbullah'ın Esad rejimine deprem için askeri yardım konvoyu yolladığı belirtiliyor. Hafter'den sonra da Dibeybe hükümeti dostlar Esad rejimine acil yardım malzemesi yollamış durumda. Fakat Esad ordusundaki teröristler Suriye'ye gönderilen deprem yardımlarına el koyarken bunları satışa çıkarmış durumda. Dolayısıyla yardımların mutlaka Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki bölgelere yapılması gerekiyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov dün Türkiye'deydi. Kendisi bugün Mısır'ı ziyaret ederken Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile Kahire'de bir araya geliyor. Geçen haftalarda da Sisi bilindiği gibi Azerbaycan'ı ziyaret etmişti. İtalyan Herkül uçağını görmektesiniz. Misrata'ya iniş gerçekleştiriyor. Resmi hükümetin kontrolündeki Misrata'ya İtalya'dan sevkiyat yapıldığına dair de haber aktarılmış. Niğde Valiliği deprem sonrasında bir bisküvi 40 TL'den satmaya başlayan Adana-Niğde arasındaki Başmakçı Demireller tesisine ceza kesmiş durumda. Buradan dostlar insanların öldüğünü de bir kez daha söyleyebiliriz. Bir diğer haber dostlar, Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi depremzedeler için kurulan yardım toplama merkezini ziyaret etti. Bosna Hersek'in dostlar yine kısıtlı imkanlara rağmen elinden geldiği kadar Türkiye'ye yardım yaptığı belirtilirken buradan da görüntüler paylaşılmış. Evet değerli dostlar, haberleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.